Sayın seyirciler, İstanbul D yüz Karayolu. Burası işte yoğunluğu görüyorsunuz. Karşıdan karşıya geçmek isteyen sarhoş bir yaya canını hiçe saydı resmen. Hemen yanı başındaki yaya geçidine rağmen yoldan geçmeye çalıştı sarhoş yaya. Önce yoğun trafiği bir kolladı. Sonra da ani bir hareketle yola atladı. Atladı da hızla gelen bir aracın çarpmasıyla orta şeritte başka bir otomobilin altına savruldu. İşte o dehşet anlarının görüntüsünü getireceğiz şimdi ekrana.
Yaşanacakları tahmin etmek zor değildi ama o yolun karşısına geçmek için oldukça kararlıydı ve bu inadının bedelini neredeyse canıyla ödeyecekti.
Bir araba da üstünden geçti.
Ok Meydanı da D yüz karayolunda karşıya geçmek isteyen sarhoş yaya ayakta bile duramıyordu ama hızla gelip geçen araçların arasından geçmek istedi.
Aynen.
Oysa bu görüntülerin çekildiği yer bir yaya geçidiydi. Yaya geçidini kullanmak yerine yoldan geçmek isteyen sarhoş yaya bir süre fırsat kolladı. Herkes onun ürküp vazgeçeceğini düşünürken bir anda yola atladı. Hızla gelen otomobilin çarpmasıyla orta şeride savruldu. Duramayan ikinci otomobil de onun bacaklarının üzerinden geçti.
Bir araba da üstünden geçti.
Neyse ki birbiri ardına fren yapan araçlar sayesinde ikinci bir kaza yaşanmadı. Araçlarını durduran sürücüler yerde hareketsiz yatan yayanın yardımına koştular. Gelen ambulansla hastaneye kaldırılan sarhoş yaya tedavi altına alındı. Ancak henüz hayati tehlikeyi atlatabilmiş değil.